Bir kelime bazen büyük kadar ağır gelir dilimize. O kelime özürdür. Peki özür dilemek neden bu kadar zor? Soruyoruz. Özür dilemek neden bu kadar zor?
Cidden özür dilemek neden bu kadar zor anlamadım. Benim de arkadaşlarım da özür dilemeyen insanlar var ve ben hani kendileriyle kavga ettiğim zaman bu konu üzerine çok gidiyorum. Hani niye özür dilemiyorsun? Özür dileyince bir şey kaybetmiyorsun aslında, özür dileyebilirsin. Özür dilemek bu kadar zor olmamalı. Ama bilmiyorum, günümüzde özür dilemek artık neden bu kadar zor olduğunu ben de anlamış değilim ama hani insanlardan bir şey mi eksiliyor veya acaba gururlarında mı bir şey oluyor, gururlarına mı dokunuyor anlamış değilim ama ben genelde özür dileyen biriyim ve özür dilemekten de asla çekinmem. Yani bir hatam varsa özür dilemesini bilirim ben.
Çok güzel. Peki insanlar illa ağızlarından özür dilerim kelimesi çıkmak zorunda mı özür için?
Yani ben şöyle düşünüyorum, en azından büyülü bir kelime olduğunu düşünüyorum. Hani ne kadar özür dilemek zor gelse de veya farklı şeyler yapsa da, işte mesela ailemizle kavga ettiğimizde sana meyve soyayım mı tarzı şeyler gelse de hani bir özür bence o kadar da affedici, yani bir meyve kadar <laughs> etkili, öyle söyleyeyim.
Hani arkadaşlıkta veya dışarıda, dış çevrede, ailenin dışındaki çevrede özür bekleniyor belki ama aile içerisinde sanki çok özür durumu olmuyor mu? Şey olarak, söylem olarak.
Yani dışarıda da ben arkadaşlarımla da pek özür duyamıyorum ve bunun için dediğim gibi çok fazla kavga ediyorum ama yani ailede daha az özür dileniyor. Evet, mesela babam gelip benden özür dilemiyor hiçbir şekilde.
Babalar özür dilemez zaten sanki, değil mi?
Yani benim evet babam pek özür dilemiyor.
<laughs>
Geliyor işte hatam varsa şunu şunu ne yaptın diye gelip konuşmaya, arayı düzeltmeye çalışıyor. Annem de aynı şekilde. Arkadaşlarımda da var ama onlar daha çok özür diliyorlar ya. Onlar da affettirmeye çalışıyorlar kendilerini.
Şimdi arkadaşlarınıza dediniz ya az önce çok fazla özür dilemeyen oluyor. Hani özür dilemek istemiyorlar. Peki bunu hissettiriyorlar mı?
Hissettirmeyen zaten arkadaşım olmuyor o saatten sonra. Çünkü yani bir hatası olduğu zaman bunu bir şekilde affettirmesi lazım bence. Çünkü ben aynı hata yaptığımızı ben affettirmeye çalışıyorsam onun da beni bir şekilde gönlümü alması lazım yani.
Özür dilemek neden bu kadar zor?
Özür dilemek ne kadar zor? Özür dilemek, insan önce özür dilemeyi bir ayıp olarak görüyor. Acaba benim acizliğim midir? Karşıdaki insanı haklı çıkarmak çok zor bir olaydır. Çünkü onu haklı çıkarabilmen için hayatta bazı şeyler yaşaman lazım. Bazı tecrübelerden geçmen lazım. Yani olgunlaşman lazım. Biraz ezilmen lazım. Biraz ezildiğin zaman karşıdaki insanda özür dileme ne kadar erdem bir hareket olduğunu görürsün. Ama sanki bazı insanlar özür dilemenin bir suç olduğunu gördükleri için acaba bende bir suçluluk duygusu mu var? Özür dilediğim zaman bu insan hep benim üzerime mi gelecek ve özür dilemek bana bir görev olarak mı kalacak artık karşıdaki insandan? Çünkü örnek veriyorum, bir hata yapıyoruz. Bir hata yapıyoruz. Hani karşıdaki insanı fazla kırmamak için, dökmemek için, yani özellikle böyle sevdiğimiz insanları dökmemek için hani özürle o yolu kapatmaya çalışıyoruz. Ya kusura bakma, özür dilerim. Orada bazı insanlar için bir nevi o konuyu pratik ve hızlı bir şekilde atlatmaktır. Bazı insanlar için de gerçekten yaptığı hatanın farkında olduğu için özür diliyor. Ama karşıdaki insan da artık bu özür modunu kendine bir fırsat olarak değerlendirebiliyor bazı insanlar. Ben daha doğrusu özür egosu olmuş artık yani. Benden özür dilesin. Biraz daha böyle ben kendimi böyle yüksek göreyim karşı taraftan. Artık o kişi sürekli özür diliyorsa karşıdaki kişi de artık onu kendine bir fırsat görmüş. Zaten ben haklıyım. O zaten suçlu. Özür dileyecek benden. Bu şekilde özür dilemek hak, hani karşıdaki gerçekten haklı olacak. İnanacaksın, onu da inandıracaksın o konuda. Ama bizim insanlarımız yani özür dilemeyi kendilerine bir prensip mi edinmişler? Ondan sonra yap hatayı özür dile. Yap hatayı özür dile.
Özür dileyince bitiyor sanki, değil mi?
Ama bitmiyor. Çünkü sadece o an üstü kapanıyor. Yani bitmez yani. Çünkü niye? Sen karşıdaki insanı, örnek veriyorum, hani ikna edememişsin. Hata yapmışsın. Ama ne diyorsun? Ya kusura bakma, özür dilerim. Ama mesela örnek veriyorum, bir otobüste, bir yolculukta bir kişi ayağın çarpıyor. Bir kişi ayağın çarpıyor. Ya kusura bakma, özür dilerim. Aslında gerçek özür odur. Dostlarınızla, arkadaşlarınızla, örnek veriyorum aile ortamında eğer sürekli bir özür dileniyorsa o özür aslında bir koruma kalkanı olmuş.
Yani diyelim eşinizden bir hata yapıyorsun. Bakıyorsun ortalık bir gerildi, bir karıştı. Bakıyorsun yine bu iş uzayacak. Ne diyorsun? Ya özür dilerim, kusura bakma. O da diyor ki ne? Yap yap yap, özür dile. O yüzden yani özür yerinde insan dilemeli. Yerinde dilediği zaman o özrün bir kıymeti oluyor. Değerli bir şey oluyor.
Sadece ağızla özür dilerim demek yetmiyor ama, değil mi?
Vücut diliyle de dileyeceksin yani. Mahcubiyetini ortaya koyacaksın yani.
Mahcubiyet lazım.
Tabii mahcubiyet olmadığı zaman zaten karşı tarafa inandırıcı olmuyor ki. Karşı taraf diyor ki ne? Örnek veriyorum. Yine söyledi yalanı. Yine işte yalandan bir özür diledi, geçti gitti. Zaten özür dilemenin anlamı o mahcubiyeti yaşamaktır. Ama işte bizim toplumda artık özüre de bir kıymeti, değeri kaldı mı kalmadı mı o da tartışılır yani. Çünkü günümüzde insanların birbirine karşı olan saygısı kalmadı yani. Şimdi saygı olmadığı zaman ne yapacaksın? İstediğin kadar özür dile yani. Bir anlamı olmuyor yani.
Peki biri bize karşı bir hata yaptı. Sonra özür diledi. Biz bunun gerçekten içten bir özür olup olmadığını anlayabiliyor muyuz?
Ya zaten sana hata yapan kişinin kişiye göre değişir. Kişi tanıdık mı yabancı mı? Tanıdıksa gerçekten anlarsın yani.
İfadelerinden mi anlıyoruz? Ses tonundan mı anlıyoruz? Nasıl?
Ya ifadesinden, ses tonu, mahcubiyet bir ses tonu. Yani en azından yani yüzü böyle biraz asık olur böyle bir mahcubiyet hissettirir sana. Zaten o insan seninle gerçekten özür diliyorsa onun mahcubiyetini sen hissedersin yani. Ama tanımadığın bir insan bir şey oldu, senden özür diledi. Zaten son kişiyi tanımıyorsun yani. Onunla bir sorunun yok, onunla bir sıkıntın yok. O zaten seninle gerçekten en azından mecazi anlamda senden bir özür diliyor. Adam çekiyor gidiyor. Bir adamı görmüyorsun bile. Zaten özür sadece dille olmaz. Özür sadece dille olmaz. Yani özür gerçekten yüz ifadenden belli olur. Ses tonundan belli olur. Karşıdaki insanı ne kadar kırdın, ne kadar döktün, onu toparlamaya çalışmandan belli olur yani.
Çok güzel söylediniz. Bir de şöyle bir durum var. Kişi hani hata yaptı. Sonra mahcup oldu gerçekten, biz de bunu hissettik. Özür diledi, kabul ettik. Sonra yine aynı şekilde davranıyor. Buna ne diyorsunuz?
Şimdi bir adam sana bir defa hata yaptıysa, özür dilediyse ilk özürü gerçektir. O gerçek bir özürdür. Ama ondan sonraki özürler hepsi durum kurtarma özürleridir yani.
Biz özrünü hemen kabul ettiğimiz için mi tekrar hani özür dilemeye ihtiyaç duymuyor veya tekrar tekrar yapıyor?
Aslında ondan da değil, hani derler ya, bazı insanların karakteri sizle alakalı bir durum değil aslında. Siz onun özrünü kabul etmeseniz, 2 gün sonra kabul etseniz, bir hafta sonra kabul etseniz o yine değişmeyecek. Bir insan sürekli özür diliyorsa o zaten onu meslek haline, prensip haline getirmiş yani. Senden de özür diler, öbürüne diler. Artık özür dilemek durum kurtarma, pratik iş. Nasıl kandırırım hesabı. Yani örneğin bir çocuk anneden, babandan istekte bulunduğu zaman ne yapıyor? Ağlayarak kendini kabul ettiriyor. Ağlamadığı zaman bir şeyini yaptıramıyor. O şahısların da özürleri o şekilde düşünmek lazım.